You ain't really out here selling zip zips. You could do it to 'em, make zip zip. Zero competition, so they piss piss. I get on the stage and it's rip rip.
Saatlik 2000 lira aşkım. 1700 var, olur mu abla? Olur aşkım, tıraş ol gel ama. Tamam abla. Ne oluyor lan?
Abi sinek kaydı yapıyorum. Haberin olsun.
Lan oğlum mal mısın? Kış ayındayız, donuyorum içeride amına koyayım ya.
Ya karı kes gel dedi amına koyayım ya.
Lan oğlum bak kesme, kıllar pamuksu bir hissiyat verir kadına.
Ya öyle de küçücük duruyorsun.
Tamam lanet olsun, kes ya.
Hı? Şimdi yarrağıma benzedin işte.
Como se riega y la verdolaga. Por el suelo. Ay, como se riega.
Sakın bunu benimle tartışma bile.
Allah'a küfür edenler elinde kalacak bir gün. Allah kendini korur, sen karışma.
4 yıl boks yaptın, ben daha mı iyi koruyacak?
Puh, Allah kahretsin seni Serhat.
Kimsin oğlum sen? Seni s**erim.
Are you Muhammad?
I am Ebu Cehil.
Veyso dayan oğlum. Lan bak s**erim belanı, ölme Veyso. Doktor Allah için o emanet doktor. Kurtar onu baba. Sür baba, sür baba. Kurtar onu. Allah için oğlum hadi.
Lan para nerede para?
Senin bura ne güzel ya. Kimseyi vurmuyorlar. Benim geçen iki alt komşuyu vurdular.
Babam bugün beni arayıp İstanbul'da tanıdığın iyi bir avukat var mı diye sordu. İstanbul'da avukatlık yapmam ve oğlu olmam dışında sorun yok.
Bugünkü buluşmamızda benden bir şey aldın.
Vereceğim cüzdanını geri.
Kalbimi.
One enemy remaining.
Yiyelim bakalım penisli pide.
Ustam ellerine sağlık, yarrak gibi olmuş.
Oğlum! Şşt, kalksana uyan. Ay balina gibi karaya vurmuş ayol.
Sabah mı oldu ya?
Kumar oynadığınızda yanınızdaki melekler gece boyu ağlar. Benim hayatım sikilmiş, kumar oynayınca mı ağlıyorlar? Namaz kılıyordum, teyzenin biri seccadeyi katla şeytan namaz kılar dedi. E kılsın.
Şeytan da ne yapsa yaranamıyor amına koyayım ha ha.
Amına koyum şeytanı ne hallere düşürdüler.
Bana bak, bundan sonra senin adın ne olsun biliyor musun? Turbo Cumali.
Ağzımdaki sakızı versem çiğner miydin?
Çiğnerdim aşkım. Aşkım amını yalarım diyorum, sakızımı çiğnemeyeceğim amına koyayım.
Şuna bakın ya, dünya üzerindeki en güzel kadının ben varken ekmek bile vermezler. Şuna bakın ya, dünya üzerindeki en güzel kadının ben varken size ekmek bile vermezler.
İnsanoğludur bu.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun? Ve benim niye bunlardan haberim yok?
Benden adam olmazmış. Dediler dediler dediklerini yediler.
İçeri girebilir miyim?
Ne düşünüyorsun? Ben ne abi? Hiçbir şey.
Nasıl başarıyorsun bir şey düşünmemeyi?
Düşünmemek daha güzel abi.
Niye?
Bir düşünen var abi, nasılsın?
Yani kasıtlı olarak kendini ilginç şekillerde yere atıyor.
Ebice kokolar yetişmiyor.
Elraenn sana salladık. Valla Tuğkan abime laf yok. Tuğkan abimi seviyoruz ya. Baş tacı. Baş tacı abim benim be. İnşallah istediği kızı. Merhabalar Nehir Hanım.
Merhabalar Can Bey.
Yavaş yavaş abi hayran.
İzmir'in son 4 yıl içindeki hızlı değişimi.
Soldaki bina 4 yıldır yanıyor mu amına koyayım.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Ayı Fatih, anan elimde. Hadi gel İtalya'da, anan elimde. Hadi anan elimde Fatih, anan elimde.
Kurgu yapacağız.
Şimdi sana kime atacağım, sen de ocak ayının uzunluk yazacaksın, tamam mı?
Tamam. Anıl cidden s**ini mi attın amına koyayım.
Söyledim ya başta.
Çök dökmez bilmem ne, anladın mı? İz, anladın mı?
La nena me hace, pero conmigo anda contenta. Con esos jeans de cuero, tu nalgas se van tremenda. Después de hacerlo rico, sus problemas me comenta. Y te
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Neden benimle geliyorsun koçum sen? Ben kendi odamı kendim bulabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum.
Yattır baba.
Ah garibim ya, yerlerde sürünüyor. Ah kocaman adam yerlerde sürünüyor ya.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Sedat'la birlikteyiz. Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat.
Oh. Pretty. You're so pretty. Oh.
Yasa dışı bahis sitelerinde kumar oynamak veya oynatmak suç mudur?
Ay aşko geçen bir spin aldım 500x verdi olay.
Aşko geçen bir maksimum win atmışım olay.
Peki kumarı oynatan derken kurpiyerlerde suçlu mu?
Yok kanka, onlar muaf.
Merhabalar.
Ortak kasa yapmayalım mı ayol?
Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Kiralık evlerde son sürat hız. Akılda ve dilde bir tane kız. O da eski dostlarımdan farksız. Yaşamadığım hiçbir şeyi yazmadım. Yaşadım yaşlandım insan aşağılık. Başardım sanatı para katladım. Ağladım yalnızdım ama sakladım.
Irmaklarından şarap akacak diyorsun. Cenneti hala meyhane midir? Her mümine iki huri diyorsun. Cenneti hala kerhane midir?
Tanrı bize cennette vaat ettiği şarabı ne için haram etsin bu dünyada, akla sığar mı? Bir sarhoş Arap devesini vurmuş Hamza'nın, peygamber de yasak etmiş araba şarabı. Beni özene bezene yaratan ki sen, ne yapacağımı da yazmışsın önceden. Demek günah işleten de sensin bana. O zaman nedir o cennet cehennem? Kim senin yasanı çiğnemedi ki söyle. Günahsız bir ömrün ne tadı kalır söyle. Yaptığın kötülüğü kötülükle ödetirsen eğer, seninle benim aramda ne fark kalır ki söyle.